Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce like ve hype puanı atarsanız sevinirim. Bu arada oyuncuları için ikinci kanalım var. Aslında kardeşimin ama ben video atacağım. Açıklamada linki var, isterseniz videoya geçelim. Ünlü olmak bu zamanda çok kolay. Şimdiki zamanda tanımadığınız binlerce bir milyon takipçili hesaplar var. Ünlü olmak kolay demiş ya, ya ucube olursun, ya hareketin meme olur, ya içeriklerin iyi olur, ya da sohbetin iyi olur. Fakat bu boktan Reels, Shorts, TikTok gibi kısa videolar yüklenmeye başlandığı zaman ucube oranı daha çok arttı. Ama yine de bu söylediğim yerlerde güzel içerikler, kaliteli içerikler yapanlar var. Ama fakat böyle bir dakikalık, iki dakikalık videolarda arkadaşlar ne kadar kaliteli bir içerik yapabilirsiniz, doğru değil mi? Neyse, konuyu dağıtmadan asıl konumuza geçelim. Ekranda gördüğünüz hesabın bu kadar çok takipçi hak ediyor mu? Gelin bir video ile size kanıtlayayım.
Tamam, tamam. Ben ünlü bir yazarım. Ünlü olmayanlar benden uzak dursun. Ben bir kütüphaneye gidip geliyorum. Kitap okumayanlar da benden uzak dursun. Victor Hugo dedem, Dostoyevski büyük dedem. Ben kütüphaneye gidip geliyorum. Ünlü olmayanlar benden uzak dursun. Okumayı sevmeyenler de benden uzak dursun. Tamam. Dünyanın en ünlü yazarı benim. iki bin yirmi beşin de en ünlü yazarı benim. Tamam. Do you understand me? Kitap okumayanlar benden uzak dursun. Bugün yolda yürüyorum. Bir tane hanımefendi arkamdan sesleniyor. Salih Hanım, Salih Hanım beni tanımış yani. Salih Hanım diyor. <laughs> Ben de dedim pardon. Salih Hanım derken yani kaç kere söylemedim mi ünlü yazar Saliha Buzok hanımefendi diyeceksiniz diye. Ben de bakmadım arkama. Tepkimi koydum. Hiç bakmadım. Sonra yanında çok tatlı ve çok güzel bir çocuk tabii ki. Muhtemelen Sincap Ailesi kitabını okumuş, yazarlığımı bilen, ne kadar ünlü bir yazar olduğumu bilen, çocuk kitabı yazarım olduğu, yazarı olduğum için çocuklar tanıyorlar ve seviyorlar tabii ki. Çocuk da annesini durduk dedi ki anne Saliha Hanım demeyeceksin. Ünlü yazar Saliha Buzok Hanım diyeceksin dedi. Ve kadın sonra ünlü yazar Saliha Buzok Hanım, ünlü yazar Saliha Buzok Hanım. Ben de bütün şeker tatlı böyle güzel tebessümümle döndüm ve dedim aa buyurun hanımefendi tabii ki falan. <laughs> Sonra işte fotoğraf çektiğinizi sizi çok seviyor çocuğumuz, sizi çok seviyor, işte sizin kitaplarınızı okuyor falan. Çok mutlu olduk. Sonra çocuğa böyle küçük tatlı hediyeler verdim ve yoluma devam ettim.
Bu videoyu üç dört ay önce yapsaydı evet ünlü değil derdim. Fakat arkadaşlar son zamanlarda e, Reels keşfetimde bu kadının e, mimleri çok fazla dönüyor. Mesela edebiyat sınavında şey soruyor, yazar soruyor. Yazar olarak bu, bu ablanın ismini soy ismini yazıyor. Yani bunları meme haline getirmişler. Biraz da e, aslında bir yandan da komik ama arkadaşlar bu kadın komik değil yani. Bunu meme getiren insanlar komik. Bu arada bu kadın ünlü olamaz mı diyenler de olacaktır elbette. Bu şekilde olmaması lazımdı. Zaten videolarında komiklik desen yok, eğlence desen yok, bilgi desen yok. Cringe arkadaşlar. Bütün videoları cringe. Kitap yazıyorum, kitabım var, kitap satıyorum diyorsun. Kitabınla ilgili bir tane bile video yok. Hepsinde e, Eyüp Meydan'a gelip bedavaya kitapları dağıtıyor ve e, diyor ki ben ünlüyüm. Arkadaşlar Eyüp Meydan'da sakız dağıtsanız bile bedavaya herkes alır.
Yani bir kitap dağıtıyorsunuz diye, insanlar alıyor diye ünlüsünüz anlamına gelmiyor. Gelip dese isminizi söyleyerek seni tanıdığını söylese ve bunu birçok insan dese hadi tamam böyle birazcık bilindik bir insan. Ama gelen insanlar hatta birbirlerini ittire ittire alıyor. Sanki çok büyük bir şeymiş gibi. Yani kitapta büyük ihtimal çocuk kitabı hiç. Ama tabii ki bunun hakkında bir şey demem çünkü kitabı alıp okumadım. Okumam da çünkü hiç gerekli bir şeye benzemiyor. Haberiniz olsun. Ama tabii ki merak edenler bakabilir benim. Bundan on yirmi gün önce yayın yaptığını görmüştüm Instagram'da. Bir bakayım dedim, bakalım ne yapıyor? Kitabı hakkında mı konuşuyor? Yine kitap hakkında mı konuşuyor? Bilgi mi söylüyor? Bir bakayım dedim, belki de Dears'lardan çok daha iyi birisidir diye, çok daha kaliteli birisidir diye düşünmüştüm. Yayınına girdim. Böyle bir baktım falan, böyle boş konuşuyordu. Anlamadım ne dediğini. Ondan sonra işte chat'teki birine dedi ki işte sen bana beş kitap sponsor olursan dedi şu şunu geçersin falan filan. Böyle arkadaşlar dileniyor açıkçası. Çünkü sponsorluk dediği şey galiba beş kitap fiyatının parasını gönderiyor. Öyle anladım yani. Nasıl bir şey bilmiyorum yani. Kitaba sponsorluk dediğin daha farklı olur yani. Bu sponsorluk dediği şey büyük ihtimalle beş tane on tane kitabın bütçesini veriyor diye biliyorum. Siz yine de yorumlara yazın çünkü bilmediğim için yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Bilen birisi varsa yorumunu sabitlerim. Tamam, artık bütün herkes seni tanıyor. Yolda geçen bütün herkes ismini söyleyerek yanına geliyor. Seninle fotoğraf çekiliyor. Tamam, artık egonu tatmin ettin. Tamam, artık ünlüsün. Ama biraz da izleyeceğiniz video ile egosunu ne kadar büyüttüğünü ve egonun neden bu kadar çok zararlı olduğunu söyleyeceğim.
Çok şanslısın Erik kardeş. Çünkü ünlü yazar Saliha Buzok bu yazın ilk eriğini yediği erik sensin. Çok tatlısın. Tuz kardeş sen de çok tatlısın. Çünkü ünlü yazar Saliha Buzok eriğini seninle yiyor. Eriğin sapı kardeş sen de çok şanslısın. Çünkü ünlü yazar Saliha Buzok seni kopardı.
Bu tarz videoları ben paylaşsaydım yemeyeceğim linç kalmayacaktı. Hatta o kadar çok linç yiyecektim ki bildiğiniz o eleştiri kanallarında bile video konusu olacaktım. Ama bu kadını nedense seviyorsunuz. Elinde kelepçe sallayan adamı bile ünlü ettiyseniz bunu da niye ünlü etmeyesiniz ki? Arkadaşlar bu arada cidden ünlü olmak istiyorsanız saçma sapan hareketi bir meme haline getirebilirsiniz. Siz de ünlü olabilirsiniz. Hatta milyonlarca, binlerce takipçi elde edersiniz. Yani hiçbir şekilde önemi yok yani, öyle çok yani bir şey bilmenize, bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece böyle salak salak hareketler, salak salak şeyler söylersiniz de siz de ünlü olabilirsiniz yani. Bu dönemde ünlü olmak çok kolay. Ama bunun sorumlusu da sizsiniz arkadaşlar. Siz bu kadınları, bu insanları izliyorsunuz. Buna etkileşim veriyorsunuz. İyi veyahut da kötü yorum atsanız bile bu kadına her seferinde iyi bir şekilde etkileşim gidiyor. Yani bu kadının bunu yapmasının en büyük sebebi de aslında sizsiniz. Çünkü siz ona etkileşim verdiniz. Bana gelirsek bu kadın narsist bir kişi olduğunu düşünüyorum. Çünkü videolarında bunları çok belli ediyor. Resmi bir şekilde açıklamıyorum bunu. Sadece videolar üzerinden açıklıyorum. Her insan göründüğü gibi değil biliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda sizin sevdiğiniz Çok izlenen insanlar bile aslında daha değişik insanlar. Mesela Mert Çambar. Mert Çambar mesela bu hareketleri e, kendisi günlük hayatında yapmıyor. O yüzden arkadaşlar dışarıda görseniz bile Mert Çambar'ı veyahut da herhangi bir insanı sanki o videodaymış gibi değil, normal bir insanmış gibi yaklaşın. Çünkü gerçekten rahatsız edici olabiliyor. Evet, bu videoluk benden bu kadar. Eklemek istediğiniz konu varsa yorumlara yazın. Bugün cringe, ego ve narsist biri hakkında konuştuk. Videoyu beğenmeyi ve hype puanı atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorum biraz da e, bu kadın dışında da konuştuk. Farkındayım ama hepsi bu kadınla ilgiliydi aslında kısmen. O yüzden yani yorumlarda bana kötü bir şey demenize gerek yok. Ben sizin düşmanınız değilim. E, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.